Merhaba, geçen hafta vidalı milden bahsetmiştim. Bu hafta kayış kasnak e, sisteminden, e, zincir mekanizmalarından, onun çeşitlerinden, e, dişlilerden ve kaplinlerden bahsedeceğiz. E, kayış kasnak mekanizmaları güç ve enerji iletim mekanizmalarından biridir. Kayış kasnak mekanizmasında hareket, döndüren ve döndürülen kasnaklara sarılan ve oldukça esnek olan bir kayışın yardımıyla sağlanır. Hareketin iletilmesinde kayış ile kasnak arasındaki sürtünme önemli bir rol oynar. Bu mekanizmalar kolayca moment dönüşümünü sağlayabildikleri gibi aralarındaki açıklığı büyük olan veya aynı ortamda olmayan bir kuvvet ve iş makineleri arasında irtibat sağlamak için de kullanılır. E, mekanizmanın avantajları basit olmaları nedeniyle diğer mekanizmalara göre oldukça ucuz bir konstrüksiyon oluşturur. Birbirinden uzakta bulunan iki mil arasında güç ve hareket iletebilir. Kayış elastik bir malzemeden yapılmış olduğundan darbeleri karşılama ve sönümle kabiliyeti, sönümleme kabiliyeti büyüktür. Ani yük büyütmeleri, büyümlerini iletemez. E, bu nedenle bir emniyet elemanı olarak çalışır. E, dezavantajı e, olarak da kayış ile kasnak arasındaki kısmi kaymalardan dolayı tam ve sabit bir çevrim oranı sağlanamaz. Hareket iletimi için kayışın kasnak üzerine bastırılması gerekir. Yani bir basma kuvvetine ihtiyaç gösterir. E, bu basma kuvvetinin etkisi altında miller ve yataklar, dişli çark ve zincir mekanizmalarındakilere göre daha büyük zorlamalara maruz kalırlar. Bu bastırılmaya şuraya e, bir tane rulman e, koyuluyor. Bu rulman şuraya e, konulduğu zaman da buraya böyle yukarı yönde bir e, baskı yapar. Bu rulmanın altında da bir yay vardır. Şöyle bir yay bulunur. E, bu oranını e, şey yapar. Bu buradaki rulman burayı bastırır. Bu da e, buradaki yay da e, germe işlemini e, üstlenir. Kayışta zamanla bir gevşeme meydana geldiğinden mekanizmanın bir gerdirme e, tertibatıyla dolanması gerekir. Bu gerdirme yay sayesinde olur, bu bastırılmada da e, rulman sayesinde olur. E, Kayış kasnak mekanizmaları kayışın kesitine göre düz ve V kayış mekanizmaları olmak üzere iki ana gruba ayrılabilir. Bunların yarısını, yarısı, yanı sıra dişli ve mafsallı kayış tipleri de mevcuttur. Dişli kayışın hareket iletme hızı e, tarzı ve şekline bağlı olduğundan e, böyle bir mekanizma çalışma bakımından zincir mekanizmasına benzer. Kayış mekanizması ile benzerliği sadece malzeme yönündendir. Ayrıca hassas e, cihaz tekniğinde yuvarlak kesitli kayışlarda kullanılmaktadır.
E, bu e, yuvarlatılabilir bu şeyler veya böyle bu şekilde sivri de olabilirler. Daha böyle yuvarlak olduğu zaman, böyle deniz dalgasına benzer bir şekil olduğu zaman daha az ses çıkarır e, bu mekanizma. E, bununla ilgili bir video var. Tamam. E, şimdi zincir mekanizmaları. E, zincir mekanizmaları sağlamdır. E, uzak mesafeye e, iletim sağlayabilir. E, zincirler gergin olmasa da çalışır. E, bisikletten örnek verilebilir aslında. E, dişli çark ile kayış kasnak mekanizmalarının arasında ara bir mekanizma olarak kabul edilebilir. Dişli çarklarda olduğu gibi burada da hareket şekil bağı ile doğrudan doğruya temas yoluyla iletilir. Zincir mekanizmasının kayış kasnak mekanizmalarıyla benzerliği ise döndüren ve döndürülen çark arasında zincir denilen üçüncü bir eleman bulunmasıdır. Yani e, kayış kasnakta da zincir mekanizmasında da aslında bu e, dişliler doğrudan bir temasta değiller. Aralarında bir boşluk var. Ya zincir ya da e, kayış e, yoluyla e, birbirlerini aslında dolaylı yoldan e, döndürmelerini sağlanıyor. E, avantajları oldukça uzak mesafelere sekiz metreye kadar güç ve hareket iletilebiliyor. Hareket şekil bağıyla aktarıldığından istenilen çevrim oranı, çevrim oranı tam olarak sağlanır. Bir milden aynı anda e, birkaç mile hareket e, iletilebilir. Çeşitli ortamlarda sıcaklık, pislik, toz, rutubette iyi bir çalışma kabiliyeti gösterir. E, oldukça iyi bir verime sahiptir. E, doksan altı ile yüzde doksan sekizlik bir e, oran, oranı var. E, dezavantajları da e, oldukça ağır ve pahalı bir konstrüksiyon oluşturmaktadır. İletilen hızın sabit olmaması, kütlesel kuvvet ve darbe titreşimlerin oluşturularak oluşturarak sistemin gürültülü çalışmasına neden olur. Dikkatli bir montaj ve iyi bir bakım, e, yani iyi bir yağlama e, ihtiyacı vardır. Zincir mekanizmalarının sınıflandırılması esasen zincirlerin şekillerine bağlıdır. Şekil bakımından rulolu, manşolu, burçlu, dişli, e, kademeli rulolu, özel kademeli rulolu, menteşeli, baklalı zincirler bulunmaktadır. Bu bakla e, şurada şekilde e, görülen şu taneye, e, bunların bir tanesine denir. Bu istenildiği zaman e, buradan ayrılıp, e, şuradan ayrılıp uzatılabilir. Yani aralarına ekleme de yapılabilir veya e, kısalt kısaltılabiliriz. Yani bunların bir tanesine bakla e, deniyor. Şuna benzer böyle bir şekli var. Hareket iletiminde en çok rulolu manşonu ve e, dişli zincirler kullanılmaktadır. Zincirlerin yapı şekilleri e, birbirine mafsallı olarak bağlanan birçok rigid elemandan oluşan sistemdir. Zincirin çarkın üstüne sarılması için gereken esneklik mafsallardan sağlanmaktadır. Hareket iletmek için genellikle rulolu manşolu, burçlu, dişli ve menteşeli denilen dört, dört tip zincir kullanılmaktadır. Bunlar aslında biraz da e, makine mühendisliği e, bunları. Dişli mekanizmalar. E, dişli mekanizmalarının bir araya gelmesinden oluşturulan hız e, dönüştürücülerine redüktör denir. Hareket iletim elemanlarından olan dişliler bir milden diğer mile hareket ve güç iletirken devir sayısı ve momenti değiştirmede kullanılırlar. Üzerlerinde kendilerine özel girintili ve çıkıntıları olan çark biçimindeki makine elemanlarıdır. E, düz dişliler silindir şeklinde ve dişleri eksenine paralel olan dişli çarklardır. Dıştan birbirini çeviren düz dişliler için dönme yönleri birbirine terstir. İçten dişli çarklar için ise dönme yönleri aynıdır. E, bu düz dişli fotoğrafı. Yani bu bu tarafa doğru dönerken bu da bu tarafa döner. Yani dönme yönleri terstir. E, içten dişli çark da şu şekilde çizmeye çalışacağım. E, bunun da dişlileri iç kısımda oluyor. İçinde böyle bir çark daha var. Peki çizemedim. E, bu bu tarafa doğru dönerken içindeki de aynı yöne döner.
Birbirine çeviren düz dişlilerin milleri birbirine paraleldir. Bu tip dişler orta derecede hız ve kuvvet iletilen yerlerde kullanılır. Küçük dişliye pinyon, büyük dişliye ise çark denir. Helis dişliler birbirlerine açılı olarak e, konumlandırılabilir. Moment aktarım gücü yüksektir. E, bunun sebebi de diğer e, dişlilerde tek bir noktada temas vardı. Burada mesela örneğin buradan temas var. Bu sağ ve solundakiler e, ayrılmak üzere. Yani tek bir noktadan e, tutunuyorlar. Ama burada şuradaki şekilde de görülebilir. E, bir şu, bu ve bu. Hani aynı anda üç dişli e, tuttuğu için daha dayanıklıdır. Çünkü e, daha fazla temas ediyor şeklinden dolayı. Pahalıdır, sessiz sessiz çalışırlar. E, millerin yönleri yani açıları farklıdır. Yani paralel olabilirler. Bu şekilde olabilirler. Bunun ekseni böyle, böyle olabilir. Dik olabilirler. Aynı şekilde. Şekil olarak silindirik ve e, dişleri ise eksene göre dönük olan dişlilerdir. Düz dişlilere göre dişlerin birbirini kavraması daha fazladır. Helis dişli çarklar millerin üç konumunda da kullanılabilirler. Bunlar birbirine paralel, dik ancak uzantıları kesişmeyen ve aralarında gelişigüzel bir açı olan miller olarak sıralanabilir. Konik dişçiler, dişliler, uzantıları birbirini kesen miller için kullanılır. Dişlerin bulunduğu kısım kesik koni şeklindedir. Diş doğrultusu düz veya eğik olabilir. Dişlerin doğrultusu eğik olan konik dişlilere ise helis konik dişli denir. E, helis konik dişlilerin büyükleri ayna, küçüklerine ise e, mahruti e, adı verilir. Sonsuz vida ve dişli çarklar e, bu şekilde bu vida ve e, dişli çarktan oluşur. Genellikle vidadan e, döndürülür. E, yani tam tersi hani çark e, vidayı genelde döndürülmez. Tabii ihtiyaca göre değiştirilebilir ama çoğunlukla bu şekildedir. Tek yönlü bir hareket vardır. E, tek yönlü hareketten, hareketten olduğu için de e, asansör, vinç gibi sistemlerde kullanılır. Çünkü elektrik e, gittiği zaman da Ani bir düşme veya herhangi bir tehlikeli bir durum yaratmaz. Dönüştürme oranı e, çok yüksektir. Yani bu vidayı, şu dişliyi bir tur attırmak için vidayı belki yüz kez e, çevirmemiz gerekir. E, sonsuz vida ve dişli çark bir eksenleri birbirine dik olan millerde kullanılır. İletim oranı bir bölü kırk, bir bölü altmış gibi çok düşük değerde olabilir. E, sonsuz vida ve karşılık dişlisi genellikle vinç, asansör, teraskal e, ve benzeri işlemlerde kullan-, işlerde kullanılır. Bununla ilgili de bir video var. Çalışmasıyla ilgili. Kremiyer dişliler. E, bir önceki videoda da bahsetmiştik. Diğer adı, adıyla vargel mekanizması olarak da bilinir. E, hassasiyetleri çok düşük değildir. E, bu boşluklar, yani boşluk fazladır. E, hızlı sistemlerdir. Lineer e, hareket ederler. E, bu kadar. E, dişli çark sistemiyle doğrusal hareket üretmek için kremiyer ve dişli çark kullanılır. Kremiyer dişli daire çapı sonsuz olan dişlidir. Bu sebeple düz lama üzerine açılır. Karşılık dişlisi ise kremiyer ile aynı adıma sahip dişli çarktır. E, buna kremiyer denir. Yürüdüğü yere. Bu da dişli çarktır. Ve son olarak e, kaplinler. E, iki sistemi e, aslında birbirine bağlar kaplinler. E, motor bilimi, mili ve yüktür bu genelde. E, burada bir motor, burada da bir silindir olduğunu varsayalım. E, ikisi de metal e, bir sistem olduğu için aralarına bu plastikten oluşan e, kaplinler e, konulur. İşte sürtünme olmasın veya ses yapmasın diye. E, kaplinler kullanıldıkları yere göre A, B, E, H, I, M, E, yıldız, tırnaklı, pernolu, dişli tipli, dişli tipli olarak imal edilirler. Ve üç çeşit e, eksenel, açıksal kaçıklık ve yatay kaçıklık olarak e, ihtiyaca göre kullanılırlar.
Kaplin bir güç kaynağında üretilen dönme hareketini ve dolayısıyla momenti bir başka sisteme, makine, pompa, redüktör, konveyör ve benzeri aktarma elemanıdır. Bu görevi yapan bir kaplin aynı zamanda güç kaybına veya balanssız olarak e, balanssız sebebiyle, balanssızlık sebebiyle arızaya sebep olmamalıdır. Sistemde oluşabilecek titreşim ve vuruntuları mümkün olabildiğince motor miline iletmemeli. Sistem sıkışma veya kırılma sebebiyle arızalandığında motoru korumak üzere kırılarak mekanik sigorta görevi yapmalıdır. Sistem normal çalıştığı sürece uzun yıllar bozulmadan, kırılmadan ve minimum bakım gerektirecek şekilde ölçü, ölçülendirilmiş, tasarlanmış ve uygun malzemelerden imal, imal edilmiş olmalıdır. Ee, bunun da çalışması ile ilgili bir bilgim vardı. Kaplin. Bu araya kaplin konuldu. İki metalin ses çıkarması, birbirine zarar vermemesi için bu şekilde çalıştırıldı. E, burada diğer e, ihtiyaca göre olan çeşitlerinden e, bahsediliyor. Evet, e, ders bu kadardı. E, teşekkür ederim dinlediğiniz için.